Herkese merhabalar. Bugün sizlere bir sonbahar makyajı çekmeye karar verdim. Ee, videomun başına işte sonbahar kış trendleri şu şekilde, yok renkler bu şekilde falan diye başlamayacağım. Ee, çünkü benim için e, o sene, o yaz, e, o mevsim, o kış, o sonbahar, o gece, o gündüz eğer canım ne istiyorsa onu kullanıyorsam benim için trendler o renk kesinlikle. Ee, yani hani sonbahar işte bakırmış, asker yeşilleriymiş falan filan. Yani bana göre değil. Yani ben kendime neyi yakıştırıyorsam benim için trend o. O yüzden size bu konularla ilgili e, şunlar modaymış falan demeyeceğim. Zaten birçok e, diyen ve çok güzel videolar çeken arkadaşlarım oldu. E, ama evet, şu bir gerçek ki havalar soğuyunca de, evet koyu renkler insanın ilk aklına gelenler, işte kırmızılar, bordolar, işte gözlerde daha koyu renkler falan. Evet, ilk akla gelen bunlar ama e, dediğim gibi benim için bir turuncu rujun mesela yazı ve kışı yok bence. Tabii ben böyle düşünüyorum. Bir benim gibi düşünen de eminim birçok kişi vardır. Bir de düşünsenize bu trendlere uyacağız diye herkesin aynı tonlarda renkler kullandığını, yaptığını. Gerçekten komik olurdu. Neyse, çenem yine çok düştü. Ben hemen makyajıma geçeyim ve makyaj malzemelerimi de e, daha kolay elde edebileceğiniz markalardan seçmeye çalıştım. Daha uygun fiyatlı olanlarını tercih ettim. Ten makyajıma başlamadan önce şu saçlarımı bir toplayayım. Evet arkadaşlar, ilk önce yüz bazımla başlayacağım. E, kullandığım ürün Loreal Studio Secret Professional bazı. Bu gereksiz pahalı bir ürün. Ee, daha uygun fiyatlı bir sürü primer çıktı. Flormar'da da var, e, Pastel'de de var. Daha uygun fiyatlarını kullanabilirsiniz. Ben bunu kullandım e, çünkü bunu bitirmeye çalışıyorum. Ve gördüğünüz gibi de iyi gidiyorum yani. Bayağı dibini gördüm. Bu arada biraz da sohbet edelim. Aslında benim için e, mesela sonbaharda, kışta o makyaj renkleri değil de cildi nasıl koruruz tarzı bilgiler bence daha mantıklı geliyor bana. Çünkü soğuk havalarda biliyorsunuz ciltler çok sorunlu oluyor. Pul pul dökülüyor, kaşınıyor, kuruyor. Birçoğu bende olmuyor ama çevremde görüyorum. Hani ben bunu cilt bakım videomda da söylemiştim. Ben pek e, kuru cilde neredeyse hiç kışın bile sahip değilim yani. Genelde hep cildim bellidir, karma ve yağlıdır. Hiç aman aman bir kuruluk hiç hissetmiyorum. Hafif şuralarda birazcık hissediyorum. E, fondöten olarak da bu Essence'in Stay All Day şu fondötenini kullanacağım. Rengim Soft Beige.
Yani kuru cildi makyajdan önce nemlendirmeniz bu soğuk havalarda çok önemli. En önemlilerinden de bence o. Bu arada yaz ayının da bitmesi ve artık sonbahara girmemizle beraber B B kremlerin yine kullanabilirliği var ama artık rahatlıkla fondöten de kullanabilirsiniz. Bu arada bu Real Techniques'in süngeri ve Watsons'lara gelmiş arkadaşlar. Ben kendim görmedim ama kuzenimden haberini aldım, gelmiş. Kapatıcı olarak da bu Project Pan'imde gördüğünüz bu Deborah'ın sıfır iki numaralı bu stick kapatıcısını kullanacağım. Şu kadar falan kaldı bu arada. Pudra olarak da yine Project Pan'imde olan bu Maybelline Dream Matte pudrasını kullanacağım. Sohbetimize de devam edelim. Böyle laf bulmadıkça e, oraları hızlı geçeceğim arkadaşlar. E, kuru ciltler, daha doğrusu bütün ciltler için bu alkollü toniklerden uzak durmak gerektiğini okudum arkadaşlar bir yerde. E, çünkü alkollü tonikler bu cildin dışarıdan gelen bakterileri e, uzaklaştırmak için cildimizde bulunan o tabakayı arındırıp kaldırıyormuş. O yüzden ciltte önemli sorunlar oluşuyormuş. O yüzden alkolsüz tonikler almaya dikkat edin arkadaşlar. Bronzer olarak da bu Flormar'ın sıfır yedi numarası far paletinin şu ortadaki rengini bronzer olarak kullanacağım. Onu da M A C'in şu yüz dokuz numara fırçasıyla. Allık olarak da yine bu pastelin yüz otuz beş numaralı şu allığını kullanacağım arkadaşlar. Gerçekten çok güzel bir rengi var. Bence her makyajda da olabilecek bir renk. Siz daha çok böyle hani soğuk pembeler, eğer e, bordoları falan seviyorsanız hafif dokunuşlarla o allıkları da kullanabilirsiniz.
Hadi bana hadi alsana.
Ama size söylediğim gibi turuncu şeftali tonlu allık ve rujlar benim yaz, kış, gece, gündüz fark etmeksizin kullanabileceğim renkler. Aydınlatıcı olarak da Flormar'ın M yüz sekiz olan şu tekli e, terakota farlarından e, şampanya rengi gibi olan bunu kullanacağım. Evet, aydınlatıcımızı da sürdük ve artık göz makyajımıza geçebiliriz. Göz makyajını herkesin rahatlıkla yapabileceği çok kolay bir makyaj yapmak istiyorum. Böyle aman aman dumanlı buğulu göz yapmak istemiyorum. Ee, ilk önce şöyle sadece geçiş rengi olsun diye buradaki şu rengi kullanacağım. Yine Flormar'ın sıfır yedi numaralı şu rengini geçiş rengim olarak kullanacağım. Bunu da bu eBay'den aldım. iki yüz yirmi iki numaralı, çok güzel, karıştırmak için birebir e, kullanılan, rahatlıkla kullanabileceğiniz bir fırça. Hemen şu kısmı, gözümün bu kısmına uyguluyorum. Ee, arkadaşlar bu arada aynanız mesela e, tam karşınızda değil, hafif aşağıda tutup da sürerseniz rahatlıkla sürebilirsiniz. Şu kısmı daha rahat uygulayabilirsiniz. Bu da bilgi olsun size. Ee, bu arada bu kuru ciltlerle ilgili bir şey daha e, değişime gitti. Eğer dışarıda kar yağıyor ve hava çok soğuksa, e, rüzgarlıysa duş alırken çok sıcak bir duş alırsanız eğer, bu cildinizin kendi vücudunuzda olması gereken yağı da aldığı için cildiniz o yüzden de kuruyormuş arkadaşlar. Yine kuru ciltliler için cildiniz pul pul dökülüyorsa fondöten sizin için bir kurtarıcı değil bence. Ee, o süre kesinlikle makyaj yapmayın. E, çünkü fondöten de kullandığınızda daha tuhaf, kötü bir görüntü olacaktır. Ve iyileşme sürecini arttıracaksınız o, böylelikle fondöten kullandığınızda. Bakım yapmaya çalışın arkadaşlar. Bu The Balm'ın Shady Lady Volume üç paletinin Şu rengini tüm göz kapağıma uyguluyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, e, bu şekilde her iki gözüme de uygulamış oluyorum. E, göz pınarlarımı, şu iç kısımlarını aydınlatacağım. Onu da yine aynı The Balm'ın paletinin şu rengiyle. Krem rengi hafif arkadaşlar. Onunla aydınlatacağım. Parmağımla süreceğim. Eyeliner çekebilirsiniz. Ben eyeliner çekmeyeceğim. Bolca rimel ve takma kirpik takacağım için eyeliner uygulamak istemiyorum. Rimelim de yine Jordana'nın Best Lash Volume Maskarası. E, bu rahatlıkla ulaşabileceğiniz e, bir ürün değil ama Maybelline'de de bulabilirsiniz bu tarz güzel rimeller. Rimelim hafif kurusun istiyorum. E, alt kirpik dibime yine tüm göz kapağımı uyguladım. Şu kahverengiyi uygulayacağım. Bunu da dağıtmak için e, katlanma, gözümün katlanma kısmını uyguladığım şu renkle dağıtacağım. Takma kirpik olarak da arkadaşlar ben bu e, Liones diye mi okunuyor bilmiyorum. Bu gratisten almıştım. E, bunun kutusuna koydum ama bu içindeki eBay'in. Şu şekilde nasıl görünür? Yani şu şekilde takma kirpik. Doğal görünen bir kirpik takacağım. Bunu da duo yapıştırıcıyla uygulayacağım. Yapıştırıcımı sürdüm. Şimdi kirpiğimi şöyle bir bırakıyorum. E, hafif yapıştırıcım kendine gelsin diye çok az bekliyorum. Şöyle üç dört saniye kadar. Sonra yerine oturtturuyorum. Diğer köşeleri. Aynı şekilde yine buna da yapıştırıcımı sürdüm. Bu arada e, gözünüzün üstünde beyazlıklar falan kirpiğinizde olabilir. E, sonrasında şeffaflaşıyor bir süre sonra yapıştırıcınız.
Evet arkadaşlar, kirpiklerimi de şöyle taktım. Alt kirpik diplerime de rimel uygulayacağım. Son olarak da rujumuza geçiyoruz. Ee, dudak kalemi kullanacağım. Daha dayanıklı ve daha uzun süre dursun diye. Ee, Flormar'ın bu iki yüz yirmi sekiz numaralı şöyle çok tatlı bir pembesi şu şekilde. <clears throat> Ruj olarak da bu Kate Moss'un bayılarak kullandığım bu sıfır iki numaralı şöyle bir fuşya rengi arkadaşlar. Şöyle bir fuşya. Kaşlarımı her zamanki gibi doldurmayı unuttum. Yine Flormar'ın bu sıfır yedi numaralı paletindeki şu kontür yaptığım, kontür yaptığım rengi kullanacağım. Kaş altlarımı da daha parlak ve ışıltılı istemediğim için yine Flormar'ın sıfır yedi paletindeki şu ten rengini kullanacağım. Evet arkadaşlar, e, makyajımın bitmiş hali bu şekilde. E, biraz sohbet etmek istedim. Biraz laf bulamadım. Oraları kestim falan. Umarım beğenirsiniz videomu. Ben bu makyaj ve bu ruju çok yakıştırdım. İlla sonbahar diye kırmızı bordo ruj kullanma gereksinimi hissetmedim. Bence koyu pembelerde gayet sonbaharda kullanılabilecek renkler olduğu için böyle kullanmak istedim. Bilmiyorum siz ne düşünüyorsunuz? Bir de şöyle yaklaşayım, öyle görün.
Ben çok beğendim. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz yorumlarınızı aşağıya belirtirseniz ben de çok sevinirim. Ya da beğenmediğiniz ne varsa onu da yine belirtirseniz çok sevinirim. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.